Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar.
Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerin karşısında yine farklı bir içerikliyiz. Video izleme serimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün konuk olarak kim var? Alihan var.
Alihan var.
Alihan'ı kanalda ilk kez görüyorsunuz.
Reis ben varım.
Herhangi bir videoya konuk olmadı.
Evet.
Alihan da sevdiğimiz bir kardeşimiz. Alihan hoş geldin.
Adamsın be, hoş
Aynen.
Eyvallah eyvallah reis.
oldu.
Hoş geldin Alihan.
Şöyle kapatalım. Alican abi, abim benim be.
Israrlarımızdan dolayı bizi
Seviyoruz.
Geldi.
kıramayıp geldi.
Abi o zaman bugün ne yapacağız? Ne izleyeceğiz?
Çılgın hareketlerin, yani değişik hareket, <laughs> değişik ve güzel hareketleri izleyeceğiz arkadaşlar.
İnsanların değişik yeteneklerini izleyeceğiz. O zaman videoya geçelim.
Aynen.
Devam edelim.
Evet Alihan, nerelisin?
İnegöllüyüm.
Nesi meşhur İnegöl'ün?
Bir şey derdim de e, köftesi meşhur.
Ha, iyi bakalım.
Krala bak.
Hadi bemiz var yani. <laughs>
Bu ne lan?
Oy giderken basket mi oynadık?
Bu harekete şaşırmam ama adamın kullandığı alete şaşırırım. Hani altında kaykaydan daha farklı bir şey.
Harbi o neymiş ya?
Çok çok fark. Gacı fena.
Bu bizim mahalledeki abi ya. <laughs> Gençler atın bakayım topu diyen adam. Ya bunu Alican abi de yapıyor yani.
Ercan bunun dört katını yapıyor bu
Yani.
Yani.
arada. Aynen.
Çok fazla reaksiyon verecek bir şey yoktu onda.
Vay adamım benim. Çıktı. Bak bu çok zor işte kanka bu.
Oha!
Abi aga bunlar bayağı zor ya.
Abi bunlar bu çok zor.
Bunlar
Bu bayağı zor abi.
Bunlar bayağı zor yani.
zor.
Atlayış.
Bak.
<laughs>
<laughs> Yok mu böyle yememiz abi?
Yani aynen.
Yok.
Bakalım ablamız ne yapacak?
Aynen. Aynen. Bunu yaparsın ya.
Oo, bunu yaparsın aynen, bunu yaparsın.
Alıştın ya yaparsın bu arada. Hani zor bir
Yaparsın.
Bu zaten atletik bir ablamız.
şey değil. Evet evet. Çok belli.
Sıkıntı yok.
Evet çocuk arkadaşım.
Çocuk arkadaşı.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
Çocuk adam. <laughs>
Helal be.
<laughs>
Nasıl atış yaptı öyle inanılmaz.
Aga ben inan...
Al işte.
Bas!
Ha, ne oldu? Ha, ne oldu şimdi?
Böyle göt oluyor. Böyle göt oluyor.
Böyle.
He böyle.
Böyle göt oluyorsun yani.
Sokarlar işte.
Aynen.
Ablam ne yapıyorsun sen?
Of inanılmaz bir hareket ya.
Oha abi ben fena düştüm.
Yeter o.
Su şişesini beğenelim.
Yani.
Bu ne lan? Atışa bak.
Ben bu şey hakkında bilmiyorum.
Ben...
Golf mu oluyor? Ne oluyor?
Yok aga o.
Beyzbol.
Be bez aynen beyzbol.
Yok aga o langırt oluyor ben.
<laughs> Tenis. Evet tenis.
Ha tenis.
Tor çekici.
Bizim kılıçtan kötü be abi bu.
Tabii.
Oha.
Bana böyle bir şey almanız yok mu aga?
Sana onu almayalım da abi. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Bizim o kullandığımız...
Şu an yukarıda çıkıp vereyim mi dedim el
Evet.
Kasatura Alihan seviyor musun bu arada?
kız.
Kasatura'yı.
Seviyorum aga. Evde aynen var.
Bıçaklara ilgin var Alihan'ın.
Aynen o zaman
Alihan sana hediyemiz olsun aga, bu videoya geldin.
Ya. Aga hiç gerek yoktu ya.
Aga vallahi mı? Neyse abi.
Evet aga.
gerek yok mu? Tamamdır o zaman.
Tamam gerek yok.
Abi şey olurdu yani ya.
Başkasına.
Alihan'cığım buyur.
Yani kamerayı kapatalım dur parasını vereyim.
Eee yok ya.
Ya.
<laughs>
Kırmızı yanıyor mu lan, yanıyormuş.
<laughs> Yok. Aynen.
Buyur.
Bunu nasıl şimdi buraya bağlayıp ben sokaklarda mı dolaşacağım?
Aynen. Aynen aga. Aynen sokakta dolaşacağım.
Aynen.
He tamam.
O zaman devam edelim.
Evet,
Önce
Onu koyalım.
devam edelim.
Evet, yok aga hiç gerek yok, gerek yok.
teşekkür ederim.
Hadi hayır.
Elini öpeyim.
Gel gel gel.
Elini öpeyim abi.
<laughs>
Ya abi götünle.
Kerem videoya çağırdık ama zararlı çıktık ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Evet bunu yaparsın.
Aynen.
Bunun biraz sıkıntıya kayar.
O adam sokuyor ama.
Bu biraz işte şey ister yani.
Bu bayağı deneme iste, bayağı deneme istemiş.
Bu bayağı deneme.
Baksana zaten sevinmelerinden belli yani bir milyonuncu denemede yapmışlar.
Evet evet. Saydın mı aga?
Aga saydım bir milyon bir oldu aga.
Ne?
Bak bunu yapamaz.
Bu çalışmayla olur abi. Bu normal şeyler. Çalışma. Adamın zaten vücudundan belli kaç sene sporcu oldu. Bu aşırı
Ay.
Aa onlar efsane, harbiden çok güzel ya.
eğlenceli bir şey ya.
Güzel duruyor bayağı bayağı bir.
Hiko Baba bundan korkmuşlar.
<laughs>
<laughs> Kavga ediyordu Hiko Baba onlarla. İşte bu zor.
Oo.
Bu.
Zor.
Bu var ya.
Bayağı.
Bayağı sıkıntı. Biz daha normal ip atlıyor.
Harbiden. Uçuyor lan adam.
Adam uçuyor harbi.
Yer çekimine meydan okudu resmen. Baksana şuna.
Adam resmen ipten hava alıp uçuyor.
Reis hadi be.
Hadi kızları başarırsın, kızlar sever.
Kızın kafasına vuruyor değil mi?
Çöp kovasına atacakmış falan.
Oy. üçte üç mü yapacak?
Bu şans mı, rüzgarı mı hesaplıyor acaba yoksa şey mi?
Aga aslında adam Ronaldo maskeyi çıkaracak birazdan.
Değil mi abi?
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Aynen.
Olabilir.
Olabilir ya.
Oradaki adamlara reaksiyon gösterecek ama şaşıracak.
Gerçekten.
Sı
Üstten başka biri atıyor abi.
Aynen.
Değil mi? Alihan çözdü aga.
Evet.
Kesin ip var.
İp var, ip var aynen.
İp var ip var. Abi de cool cool şey. David Beckham'mış lan.
Oy. Harbi lan.
Oha.
Bunu yaparım ben yani.
Alican abi nasıl izliyor biliyor musun?
Ama kabuk soyuyor ya. Yumurta.
Kabuk soyuyor ya.
Yumurta siyah lan. Bozuk lan yumurta.
Bozuk lan diyor.
Can İkili kanalı ne yapsınlar aga?
Ay, like atsınlar.
Bir de abone olsunlar mı ya?
Bir de abone olsunlar.
Eyvallah adamsınız.
Bir de zile dokunursanız.
Fena olmaz. Kile Hakan burada.
<laughs> Alayına boru diyor ya şimdi.
<laughs> Aga boru üzerine zıplaması lazım ya.
Aynen aynen. Alayına tatlı olsun.
Aynen. <laughs> Petrol bul bulma doğası aga.
Na ar şey mi ya?
Bu ayin aga. Ben bunu tanıyorum aga.
Bizim dayı bulmuş ya suyu falan böyle. Bu da petrolü bulma şey mi yani? Aparatı falan böyle.
Aynen aga böyle bir şey yapıyor. Ne oluyor lan?
Ne yaptı? Yok ateş etti kanka.
Birine çarptı mı? Ateş mi etti?
İkisini birden şey yaptı.
Ateş etti.
Öf.
Ama böyle bir evin böyle bir bahçen olursa bunu yaparsın bu arada.
Evet ben her gün denerim mesela.
Bunu mu denersin aga?
Aga bunu denemem lazım benim aga.
Aga ben ne olsam? Aga o zaman ev aldığımız zaman bunu deniyoruz aga.
Evet aga deneyeceğiz.
Tamamdır.
Sonra bize reaksiyon atsınlar.
<laughs>
Lan! Lan!
Nasıl ya adam ne yaptı?
O zaman bitti.
Video gerçekten güzeldir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup ve like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Alihan'a da geldiği için teşekkür ederiz. Ve
Ben teşekkür ederim. Öncelikle bana bu bıçağı hediye ettiğiniz için Alican abiye ayrı bir
vay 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 vay.
Ne demek, senin istemen yeterli.
teşekkürümü sunarım. Beni de bu videoya davet ettiğiniz için.
Ama Kerem gelsene be.
Aha.
Ya daha ucuz bir şeyler isteseydi keşke.
Yani
Yani şimdi bıçak falan.
Abi şimdi biraz maliyetli oldu ama.
Ama olsun,
şimdi
Alırız abi, parasını alırız ya, çıkartırız Alihan'dan.
olsun olsun sıkı, sıkıntı yok, çıkartırız.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
ben
Alihan
Her neyse.
evet işte ne demek aga
olsun aga, helal hoş olsun aga.
Aynen, helali
hani
Helal hoş olsun.
hoş olsun.
siz en önemli olan tabii ki de benim bu videoya gelmem ve
Aynen.
Hiç sıfır ego. <laughs>
yani <laughs>
En önemlisi benim bu video gelmem aynen.
ya hayır hayır yanlış.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ve zile dokunmayı unutmayın.
Basmayın. Alihan'ı mı kıracaksınız arkadaşlar ya?
Aynen.
Lütfen.
O zaman farklı videolarda görüşmek üzere, kendinize bakın.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Peace.